İhracat yapmak istiyorsanız bu hatadan uzak durun. İhracat yapmak isteyen şirketlerde veya şahıslarda en sık rastladığım hata kafayı müşteri bulmayla bozmuş olmak. 100 müşteri, 1000 müşteri, 10.000 müşteri buluyorlar, liste satın alıyorlar, data şirketlerine her ay binlerce dolar ödüyorlar ama hiçbiri kendisini mal satma konusunda geliştirmiyor. İhracatçımız sanıyor ki müşteri adayını bulup fiyat ve katalog verince mal satılacak. Öyle olsa kimse dış ticaret uzmanına para ödemez. Kimse dış ticaret öğrenmez. Herkes ihracat yapardı. Türkiye'nin ihracatı 10 katına çıkardı ama değil işte. İhracatımız birçok sektörde düşüşte, bazı sektörlerde gıdım gıdım artışta. Demek ki neymiş? Müşteriyi bulmakla bu iş olmuyormuş. Müşteriyi bulmadan önce müşteriyi bulunca ne yapacağımızı öğrenmemiz lazım. Fiyat verip ihracat yaptığımız dönemler gerilerde kaldı artık. Müşteriyle ilk tanışmadan tahsilata kadar olan süreci çok doğru planlama ve belli bir stratejiye uygun ilerletmek lazım. 5 haftalık ihracat kampımız, ihracat atölyesinde bunun gibi sizi satışa götürecek olan bütün nüansları ve püf noktaları ile beraber hem anlatıyoruz, hem gösteriyoruz, hem uyguluyoruz. Kayıtlar başladı.